Günaydın. BIST 100 endeksi dünkü işlemleri %1,16 oranında değer kazancı ile 8236,14 puandan tamamladı. Gün içinde 8090-8236 bandında hareket eden endekste toplam işlem hacmi ise 156,7 milyar TL oldu. Dün bankacılık endeksi %3,93, sanayi endeksi %0,80 değer kazandı. Son bir aylık işlemlerde 7800'ün direnç olduğu bankacılık endeksinde dün bu seviye yukarı yönlü geçildi. Bankacılık endeksinde 7800, 8000 bölgesinin üzerinde kalıcılık ile kanal üst bandının bulunduğu 8300 seviyesi hedeflenebilir. 7800 altına olası geri çekilmelerde bankacılık endeksinde satış baskısı kuvvetlenebilir. Tüm banka hisselerindeki yükselişin de etkisiyle BIST 100 endeksi günü pozitif bölgede tamamladı. Böylelikle endeks 7 hafta sonra ilk kez salı gününü artı yönde kapattı. BIST 100 endeksinde 8082 ve 8000 seviyelerinin korunması ile pozitif görünüm devam edebilir. Bu seviyeler üzerinde kalıcılık ile yukarı yönlü olarak 8300 ve 8500 seviyeleri hedeflenebilir. Bu seviyelerin aşağı yönlü geçilmesi halinde ise 7900-7800 bölgesi kısa vadeli destekleri oluşturmaktadır. Bugün açıklanması beklenen orta vadeli program ve Cuma günü Fitch'in Türkiye için kredi notu değerlendirmesi borsanın kısa vadeli yön konusunda belirleyici olacaktır. BIST 100 endeksinde güne pozitif yönde başlanmasını beklemekteyiz. Olası geri çekilmelerde ise 8082-8000 bölgesi destek olarak takip edilebilir. Endeks yukarı yönlü olarak ise 8300-8500 seviyeleri takip edilebilir. Herkese sağlıklı ve bol kazançlı bir gün dileriz.